Ya Madırım kurbanın olayım. Niye hepimizi buraya topladın?
Ya azıcık biraz sabırlı olun. Anlatacağım ne olduğunu.
Kızım var ya ilk defa bir konuda hiçbir fikrim yok yani.
Vallahi benim de yok.
Öğreneceksiniz, öğreneceksiniz. Aradın mı abini? Geliyor mu?
Aradım yenge, bir iki dakikaya gelirim dedi.
Hadi hadi çabuk olsun. Hah.
Abim geldi.
Abim.
Kadir hoş geldin.
Hoş bulduk yenge.
Abi, iyi misin?
İyiyim abim, iyiyim. Hatta çok iyiyim.
E hadi sen de sürpriz sürpriz dedin, topladın bizi buraya. Ne artık söyle ya.
Ay kız çatlama dur. Keyfini çıkarıyorum herhalde sürprizimin.
Of.
İyi tamam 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 hadi peki. Orhan'ım.
Dur ben yardım edeyim.
Otur otur sen. Orhan'ım duyuyor mu beni?
Baba!
Amca.
Baba inanamıyorum, yürüyorsun.
Ya baba.
Amcam yürüyor.
Sağ olsun Cemile. Fizik tedavi mi neyin biliyormuş? Amcanızın o merkeze gitmediği her gün onunla çalıştı.
Çok sağ ol Cemile. Gerçekten.
Ne demek?
Oh be. Dünya varmış.
Amca. Ben gerçekten, ben gerçekten çok mutluyum senin adına.
Ben de çok sevindim be oğlum.
Abi.
Abi. Abi.
Abi.
Abi.
Kadir abi.
Kadir!
Abin.
Abi.
Abi.
Kadir. Abi. Abi. Abi iyi misin? Abi.
İyiyim prensesim. İyiyim, korkma bir şey.
Kadir! Oğlum ne oldu?
Ömer. Para cebimde. Gidip yatırabilirsin artık.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.